Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Odun kırarak başlayalım. Uzun zamandır video atamıyorum, kusura bakmayın yani. Şey yani yani diyeyim niye öbür videolarda da yani diyordum, neyse. Hey, video atamıyordum çünkü zaman falan bulamadım, uygun zaman bulamadım. Birkaç tane kısa video attım da. Ama artık uzun video atmaya da başlayacağım. Daha çok uzun video atacağım. Bunu seri haline getiririz diye düşünüyorum. Uzatabildiğim kadar uzatmaya çalışacağım. Belki bitiririz de tabii daha yeni başladık. Köy. Bu arada özel bir seed falan seçmedim de köy çıktı galiba. Köy mü? Gerçekten şey arkadaşlar, şanslıyız galiba. Ama ben şey olarak bir seed falan seçmedim. Direkt rastgele bir seed bu. Şanslıyız. Aa, ne yıkık portal da var. Çok iyi, tamam. Şu köylü evlerini yağmalayalım bakalım neler. Öyle şey pek şey de yapmayacağım da. Ben demir golemi öldürmüyorum arkadaşlar. Siz öldürüyor musunuz? Yani kalsın haritalar var. Bilinmeyen harita ve bilinmeyen harita. Lazım olur belki ileride. Ha, bunu alamıyorum. E, aşağı mı düştüm? Abi var. Burada delik mi var? Ben mi kırdım? Bilmiyorum da o delik nasıl oluştu ben de bilmiyorum. Neyse şöyle kapıyı kapatalım. Köylüler bize tuzak kurmuş galiba. Vay hain köylüler. Şöyle evleri yağmalayalım, sonra şeye de gideriz. Yıkık portala. Çok iyi. Buraya bir yere de evimizi de yaparız. Ee, ben köylülerle takası şey e, köylüyle takas yaparak zırh elde ediyor, zırh falan yapıyorlar da ben öyle şeylerde pek iyi değilim. Ama isterseniz yap, yapmaya çalışın. Ama büyük ihtimalle şey pek yapamam ama maden yaparak zırh elde ederiz. Elma maden, ama şu anlık öyle şey köylülerin tarlasını yağmalayarak geçineceğiz. Geçineceğiz derken yani yağmalayacağız işte, bir şeyler yapacağız. Köy çıkması iyi oldu. Çünkü şey yani hava kararıyor. Ne ara akşam oldu.
Şuraya belki buraya bir yere evimizi yapabiliriz. Ay, iki canımız gitti. Neyse ki fazla gitmedi. Wow, burada taş eşyalar yapalım. Bir tane kazma yapalım. Üç tane taş kıralım. Bir, iki, üç. Umarım iki portalı sandığından güzel şeyler çıkar. İnşallah çıkar. Böyle şunları arkaya koyalım. Ha, bir de neden tahta kazma yapmadınız demezsiniz de yine söyleyeyim. Eğer sona kadar gidebilirsek son vuruşu tahta kazmayla yapalım diyor. Tabi sizin için de uyar. Çünkü şey üç taş kazmaktan fazla başka bir şeyi yok. O yüzden kalsın diyor. Şöyle otuz tane kıracağım. yirmi dokuz, otuz tamam. Şimdi taş eşyalar yapalım. Kılıç, balta tamam. Şöyle ortaya. Şu kullanmadığım şeyleri de arkaya koyalım. Ha, yemek kal, yemek alalım bir de şöyle. Burada bir mağara gibi bir yer var. Şu, şurada kömür var, onu alacağım. Bir tane, neyse tamam. Umarım buralarda maden falan da vardır. Çünkü maden kazarım. Bayağı uzun sürer. Bir bakacağım sadece. Bu biraz derinlere gidiyor. Oo, orada cadı var, yok yok. Yok sağ ol cadı. Almayayım ben, neyse ben gidiyorum. Cadı güçlü değil falan atıyor. Ölme ihtimalimiz var cadı. O yüzden pek uğraşmayacağım cadıyla. Onun yerine şu koyunları öldürebiliriz. Siyah. Ha, bir tane daha siyah koyun bulabilirsek siyah yatak yapabiliriz. Bu iyi bir şey bence. Normalde beyaz yatakla başlıyorum ben. Çoğunlukla. Çünkü beyaz koyun daha çok bulunuyor. Şöyle iki portala gidelim. Sandık vardır inşallah. Sandık. Ha, burada. Abi tamam. beş obsidyen. Aa, on üç demir. Bir tane mıknatıs. Bir tane. Bu arada çok da kötü çıkmadı. Tamam. Bir. Bunun altında bir tane vardır herhalde. iki, üç, dört, beş, on. Aa, tamamlayabiliriz. Şöyle yapsak.
Ay. Üç tane miydi? Bir, iki, bir bakayım. Üç, yok dörttü. Böyle mi? Dört de değil galiba. Abi şey yanlış yaptım ya. Bir blok daha yukarı olacak. Neyse elmas kazmamız olursa düzeltiriz. Bir şey olmaz da. Yine mallık ettim abi ya. Neyse şunu kalkan yapacağım. Abi çok kötü oldu bari. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne biliyorsun, karıştırdım. Bu arada yapmayı bilmiyorsun diyenler olabilir de. Biliyorum da karıştırabilirim yani. Bunu da yapayım. Bu çok kötü bir şey değil yani bence. Elmas kazmamız olunca güzel olabilir. Düzeltebiliriz çünkü. Burada bir şey var. Şurada açık bir alan görmüştüm. Eğer şey daha iyi bir yer bulamazsak buraya yaparız. Burada ne var? Aa, maden girişi mi var? Evet. Aa, maden girişi galiba, bir bakacağım. Enderman var orada galiba. Galiba maden girişi. Girmeyeceğim de şöyle şuradan. Aa güzel maden girişimiz var. Şu koyunu da öldürelim. Ben akşam oluyor sanmıştım. Orada karanlık duruyordu. Meğerse akşam olmuyormuş. Bunları aşağıda koyalım. Bizim ileride kömür de bulmamız gerekir. Şuradan şunu. Ha, ay yemeği ya, unuttum. Bir bakalım buralarda güzel daha iyi bir yer var. Bir tane siyah koyun bulursak şu köylerin yatağına yatmaktan kurtuluruz. Bulamazsa onların yatağına yatarız. Ya da iki tane daha beyaz var. Köy ne taraftaydı bu arada? Ha, orada da. Ne taraftaydı derken tam olarak nerede? Öf, portal da yanlış yaptık. Şöyle açlık varımızı da dolduralım. Yaptık derken yaptım da yani şey çoğu kullanmıyorum. Acaba buradan ileride çözümü de yapalım. Böyle yerlerde boğulmuş çıkar çünkü. Ama şimdilik orada bir tane vermez. Normal hayatımıza devam edeceğiz. Ev yapacak yer arıyorum. Sonra zorlamamak için. Balıkçı, balıkçı, Yusufçuk. Kayıp balık memo. Ama o ona benzemiyor da gerçi öyle. Ha, küçük kaplumbağa çok tatlı. Ne haber tatlı? Gidiyor neyse. Bunlar kap şey kabuklarını düşürür diye duymuştum ama neyse.
Orada hava kararıyor. Ben onu aldım mı? Almadım mı? Al, almış. Yine X P'leri almamış. Ee, siyah mı? O siyah değil, gri galiba. Evet, gri. Hemen gidip şu şey köyden yatağına yatmam lazım. Yoksa akşam ölme ihtimalim. Tabii şey ya alta gideriz ya da şey yaparız da saldırabiliriz, ölmeyiz de yine ne olur ne olmaz. Yatalım, şey o kadar da gelişmiş değil. Kalkan kırılma şeyi falan da var ya. O yüzden yani şöyle yatalım arkadaşlar. Ha, bu sandığı şey yaptım. Aa, kova çıktı. Ben, ben tamamen yamalayı unut, yamalamayı unutmuştum değil mi? Şey yaptım. Ya, sandıkları açıp eşyaları alayım. Beleş eşya. Zaten onlar kullanmıyor yani. Bari benim faydama gel. Aa, bir tane iskelet var, onu öldürebilirim. Aa, ne oldu yani? Ha, ne kanka? Öldü. Kemik verdik bir tane. Bir tane daha mı? Evet. Orada gösteriyor da yine baktım. Tam burada büyücü masası. Yok, iksir standı. Zaten köylüde ne yapacaklar işte, al. Alıyorlar, bir şey yapıyor. Bazen almıyorlar bile gerçi ama. Bu arada şey, çekmemi istediğiniz Minecraft içeriği falan var mı ya da başka oyun? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Oynayabildiğimi oynamaya çalışırım. Tabi isterseniz, istemezseniz yapmam. Sen de git be. Domuzları hiç sevmiyorum ben. Zaten yemeklerini de şey yapmıyorum. Haram hem gerçek dünyada haram da bu oyunda haram olmasa bile şey. Sevmiyorum. Git ha git. Şöyle tarlanın şey bozulmasın diye düzelteceğim ya sonunda. Taş yapalım. Zaten ileride kendimize de tarla yapacağız. Şöyle şu avuçları koyalım, tamam. Sen de bir git ya. O şey nasıl kırıldı ben onu anlamadım. Ben yanlışlıkla kırdım mı? Sonra videodan bakar. Burada bir tane saklanmış mı?
Öldü, tamam, ben fazla derine gitmeyeceğim. Orada örümcek gördüm. Demir goleme vurmayacağım ama. Ya yanlışlıkla besledim mi ya? Öf, neyse. Başımdan gider belki ya da ben niye bunu dolaşayım? Gelmesin. Şöyle şevlere de bir bakalım neler var. Ne buğdayları da alırız belki. Alalım. Tamam, burada bir sandık daha var. Bunu almamıştık. Biliyorum. Şunları şunun içine koyalım yoksa envanterde yer kalmayacak arkadaşlar. Ha, dur bir şunu şuraya. Şunu al, şu alınıyor mu? Tamam, bu da alınıyor. Bu alınmıyor. Çakmak falan alınmıyor bildiğim kadarıyla öyle. Şunu da ha, bunu almışız. Galiba hepsine baktık mı? Yok, buna bakmadık. Yok, bakmış. Galiba hepsine baktık. Şeyleri alalım mı? Karpuzları. E, tamam, çapamız var gerçi. Çapayla galiba daha hızlı kırılıyor. Ben pek bunların şeylerini böyle elimle kırarım da o yüzden. E, önceden şey yapmıyordum da. Şu karpuzları almayacağım. Ya da burada yani benim karpuzum var mı? Tamam, şunları alalım. Birazdan videoyu bitireceğim bu arada. Şöyle şunları da alalım. Ee, şu buğdayları da alalım. Tohumumuz, hı, tamam. He, bulacak yer, yapacak yer bulup videoyu bitireceğim. Şunları da aldıktan sonra tabi. Zaten onlar kullanmıyor, ne yapacak? Bari benim işime gelsin. Biz burada hayatta kalıyoruz, onlar keyiflerine baksınlar. Şöyle şunları da alalım. Umarım sesim çıkmıştır. Tabii şimdi o kadar video atıyor falan sesin çıkması lazım diyeceksiniz de çıkmayabiliyor. Çıkartamayabiliyorum yani şey. Kusura bakmayın yani çıkmadı. Şunları da şöyle kıralım. Tamam, şimdi ev yapacak yer arayacağım. Bulursam videoyu bitireceğim. Şöyle. Ha, yatak yatak. Şöyle şunları da alalım. He, şurada bir tane inek var. Alalım. İneği alacağım. Bilmiyorum, ineği alacağım.
Ev yapacak yer arayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Böyle şey bu biyomda pek çıkmaz da burada çıkar diye düşünüyorum. Şöyle şey şunları alayım. Ev yapacak yer bulup şey videoyu bitireceğim. Kaç kere aynı şeyi söyledim bilmiyorum da. Kusura bakmayın yani rahatsız olduysanız. Şöyle gidelim. Burada lava şey mi var? Lava havuzu. Ne oluyor? Adını tam olarak şey. Hayır hayır hayır. Hayır. Abi. Öldük ya. Eşyaların çoğu yandı. Abi ya. Ben niye öyle lavın yanından gidiyorum? Umarım önemli şeyler yapmamıştır. Kova duruyordu. Ve yemek falan da duruyordu da. Öf. Öf. Şunları bir bakayım ya. Kalkan duruyor, kılıç falan. Ha, şimdi aklıma geldi. Şeyin içinde eşyalar vardı. Öf abi ya. Çoğu her şey gitmiş. Kazmamız da gitmiş. Yemek öf. Öf. Çapa duruyor. Yemek, biraz yemek. Öf abi ya. Nereye ev yapsam? Burada kömür var, onu da alalım. Ha, gerçi şeydi değil mi? Hiç odunumuz da yok. Bu diğer videoda alırız. Şöyle şunu da öldürelim. Ee, orada bir tane beyaz koyun var. Abi çok sıcak. Bu arada havalar çok sıcak. Sizin oralarda, gerçi çoğu, Türkiye'nin çoğu yerinde öyle de. Şöyle <clears throat> nereye? Buraya yaparız. Şu toprakları falan kırar. O kadar da güzel bir yer değil ama olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şunu da öldürelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.